Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki videoda e, verimizi kaydetmeye çalıştık. Kaydederken e, veri, tab veri tabanında bir tane kolonumuzun tipini yanlış belirtmişiz. Onu düzeltirken bir hatayla uğraşıyorduk. Hızlıca geçelim. Şimdi biz e, neydi ilk baştaki bizim olayımız? E, biz date tipinde bir e, durumumuz vardı. Biz bunu düzeltmiştik. Sonra hatayı tekrardan alıp ayrıyeten exception handling'e bir rollback koymuştuk şuraya. Tamam mı? Bu rollback bizim e, hata alma durumumuzdaki o transactional hatayı çözüyor mu? Ona bakacaktık. Şimdi bizim ilk başta tipimiz şuydu. Tabii şu şekilde biz type'ı şu şekilde kullanınca, tamam mı? Şöyle bir hata vermişti. İşte using production year kullan demiş. Meğerse sonuna ekleyecekmişim. Ben başka yere eklemeye çalışıyordum. Bunu buradan çalıştırdığımızda evet, şu anda tekrardan burayı update edelim. Kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi date oldu. Tamam. Şimdi date durumunda aynı hatayı tekrardan yakalayalım. iki dedik, giriş dedik, admin dedik, at min nokta com bir iki üç dört beş altı diyelim. bir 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 ee, heh. Şimdi bu hatayı verdi bize. Az önce biz bu hatayı verdikten sonra bir, az önce dediğim bir önceki videonun sonuna doğru bu hatayı verdikten sonra gitmiştik. Aa, biz bunu varchar yapmayı unutmuşuz demiştik. Bunu varchar yaptık, tamam mı? Bu şekilde. Şimdi biz bunu yaptıktan sonra tekrardan denediğimizde, tekrardan buradan kontrol edelim, değişmiş mi bu arada? Aynen değişmiş, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi tekrardan ekleyelim. Diyelim ki yirmi dedik, beş dedik, bir dedik, iki bin on iki dedik. Tamam. Kayıt işlemi başarılı, Hyundai dedik. Şimdi mevzumuz şu. Az önce verdikten bir hatayı verdik ya. Hata verdikten sonra, tamam mı? Biz e, hata verdikten sonra o, o şeyin transaction'ı rollback etmedik. Rollback etmeden tekrardan kullanmaya çalıştığımız için e, şey diyordu. İşte buraya bunu ekleyemezsin diyordu. Hata veriyordu. Şu rollback bizim bütün problemimizi çözdü. Finalin içine bir rollback koyduk. Neden? Çünkü biz herhangi bir nedenden dolayı, belki ileride değişir senaryomuz. Şu an için böyle. Herhangi bir nedenden dolayı şu try catch'e girdiğinde bütün iş hangisine girdi o işlemleri return ettikten sonra biz şuna geleceğiz. Final metodumuz. Final metot dediğim final try catch'in bir de final diye olayı finally var.
Ee, en son bu çalışıyor. Ne olursa olsun bu çalışıyor ama. Try'in içine girdi. Try da başarılı olsa da başarısız olsa da buna çalışıyor bu arada. İki türlü de çalışıyor. Biz burada sadece dedik ki işte bizim elimizde bir connection'ımız vardı. Bu connection'ın instance'ından, connection'dan rollback'i yap dedik. Bu şekilde. Rollback dedik ve e, herhangi bir hata durumunda burayı da mecbur kendi içinde bir exception fırlatma durumu var. O yüzden try catch içine aldık. Bu şekilde şu anda diyelim ki herhangi bir yerde hata aldı. Diyelim ki üç tane işlem yapmıştır. Rollback'i otomatikman rollback alacak. Ekstra biz yönetmemiz gereken bir şey olursa biz de yönetiriz. Şimdi bu şekilde yaptık biz. Tabii bir önceki videoda bir şeyler anlatmaya çalışıyordum. Mevzu şuydu. Şimdi bizim bir tane, değil mi bak, repository için konuşayım. Car repository'miz var. O save işlemi yapacak değil mi? Brand'tir, odur budur şudur her neyse. Bunları yapacak. Benzer alanları kullanacak. Benzer metotları kullanacak. Çünkü car'ı da save edersin. Helikopteri de save edersin. Ayrıyeten şeyi de save edersin. Motoru da save edersin gibi. Basit şeylerimiz olduğu için, tamam mı? Genel olarak basit şeyler, basit dediğim hani ortak kullandığımız yapılar olduğu için işte get by I D diyeceğiz, get by tip diyeceğiz, get by row diyeceğiz gibi gibi veya get e, şey is rent mi diyeceğiz. Hani kiralanmış mı bu araba, kiralanmamış mı diye. Mesela kontroller sağlayacağız ya. İşte bu aslında hepsi için çalışan şeyler olduğu için biz öncelikle şunu yapmak istiyoruz. Evet, bizim veri tabanımızda veri tabanımızda ee, kaç tane var? Car var, helikopter var, motorcycle var değil mi? Şimdi bu üçü de var. Bu üçünün de ortak alanları da var. Şimdi mesela örnek vereyim. Ortak alanlardan kastımız şu. Şöyle Excel'i açayım. Mesela diyelim ki işte burada ne var? Created, created date var. Tamam mı? Burada da created date var. Burada da created date var. Şimdi bak, I D, brand, model. Tamam mı? Şunun rengini değiştireyim. Yeşil yapayım. Bak bu üçü, bu üçü, bu üçü, is rent, created date, bunlar devam edecek diye tamamını göstermedim. Is rent ve bunlar. Şimdi bu alanlar hepsinde aynı. Yani bunların bir e, özel ortak özellikleri var. Ortak özellikleri varsa o zaman biz veri tabanında değil, bizim kendi e, kodumuzda, Java kodumuzda diyelim ki bir tane vehicle diye bir vehicle diye bir alanımız olsun. Vehicle dediğimiz genel olarak araç. Yani car da değil, bu da değil, bu da değil. Genel olarak bir şey. Bunun içinde I D, brand, model, is rent ve create, create, create'ler. Yani created date arka arkaya gidecek. Hepsini yazmak istemediğim için. Şimdi bunlar ortak ya. O zaman biz diyoruz ki Biz diyoruz ki madem ki bu ortak, biz bunların içinden bunları silelim. Tamam mı? Bunları silelim. Renklerini de temizleyebiliyoruz mu? No fill. Tamam. Sadece C C olsun şurada. Tamam mı? Motorcycle'ın sanki C C gibi ama kalıtım olarak biz buradan bunu alacağımız için bunları yönetmemiz bizim kolaylaşacaktır. O yüzden bu hepsinin için aynısı olacak. Şöyle göstereyim ben kodu size. Yapmadım zaten video dışında da. Şimdi ben şunu diyeceğim. Kardeşim, ben bir tane vehicle diye bir tane class oluşturdum. Tamam mı? Bunun neyimiz vardı? Hatta şuradan dümdüz alabiliriz. İşte I D'miz, brandimiz, modelimiz var. Hatta şimdi bunları direkt keselim. Hiç burada olmayacak çünkü. Buraya koyduk. IsRent, create, update, delete hepsi tamam. Okey. Bunları da koyduk. Çünkü bunlar hepsi hepsinde olması gereken şeyler. Yani kimin eklediği her bu, bu bilgilere dahil herkes aynı şeyi kullanacak. Sonra biz tabi buraya bunları yaptıktan sonra şunları diyeceğiz. Klasik şeylerimizi tanımlayacağız. Constructor'ımızı tanımlayacağız. Değil mi bakalım? Aynen, constructor'ımızı tanımladık. Bir de getter'larımız olacak. Klasik. Aşağıdakinin aynısı gibi olacak gibi. Ama farkı göreceksiniz şimdi. Şimdi isRent var. Tamam mı? Vehicle'ımız var bizim. Biz burada artık diyeceğiz ki bak şuradaki car, bunu buradan kaldırdık. Sonra bu car kalsın şimdilik. Yani şöyle yorum satırını alacağım. Buradaki getter setter'ları da kaldıracağım. Tamam, şey, setter yoktu zaten. Şimdi benim üç tane alanım var gibi ama ben diyeceğim ki extend vehicle. Ben bu sınıfımı extend etmek istiyorum. Bu da bana diyor ki kardeşim hemen diyor bir tane super create yarat diyor. Ya da bunu ben kendim yaratacağım zaten. Bunları ekle dedim. Bak bunu ekle dediğimde otomatikman super geldi. Bakın super'a sol, şey control click, command click yaptığımız zaman bakın bizi nereye götürüyor? Vehicle'ın içindeki buraya götürüyor. Bu şekilde olduğu için buradan yönetimini kolay bir şekilde ben yarın öbür gün işte helikopter açtığımda da vehicle'dan türetirim. E, e, motorcycle açtığımda da buradan yürütürüm. Bisiklet açtığımda da buradan yürütürüm. Çünkü ortak özellikleri var bizim için. O yüzden Biz burada bunu oluşturduğumuz zaman tabii ki bu bir hata ve hata veriyordan kastım şu. Onu da anlatacağım şimdi. Bir getter'larını oluşturalım. Şimdi biz buradan buna gittiğimizde bu da bak diyor ki ya diyor ben diyor constructor diyor on üç tane argüman istiyor. Sen bana on tane veriyorsun. Neden? Çünkü biz burada on üç tane argüman istiyor. Doğru. Ama biz bir de temel şeylerimiz vardı. Şunları yorum satırından çıkarayım. Heh. Şu this metodundan bahsediyoruz. This'le biz bunları burada iki tane şeyimiz olacak tabii ki. Öncelikle super'ımız olacak. Super'a gidecek şeylerimiz neler? Sıfır. Tamam mı? Brand gidecek. Yine. Ee, aynen. Bunlar gidecek. Aslında şuraya hepsini alabilirim komple. Super'ımıza bunlar gidecek. I D I D gelmediği için buna sıfır vereceğiz. At created gelmediği için yok var. At created da var. Ve super bizden çok şey istiyor tabii. sıfır dedik, brand dedik, model dedik, isRent dedik, update, at create dedik. Brand isRent verdik, created date verdik, updated at dedik. Create constraint fields in car. Car'ın içine ekle, neden ekliyoruz? Ee, vehicle'ımızın içinde user'larımız var. Ben neyi şey yapamadık? At created. Ha, I D, ha şuranın null diyeceğiz ya. Ben de diyorum ne eksik? At created I D. At created'ımız olmayacak tabii burada. Null olacak. Bu da null olacak. Neden? Çünkü zaten önceden de yaptığımızda fark ediyor. sıfır, null, null demiştik. Yani bunu buradan kaldırdık. Bu şekilde super'a gönderdik. Brand, brand, model, model, create. Yani door count'ımız var, machine'lar var, bunlar var. Bunun ardından da üç tane kullanmadığımız alanımız var değil mi bizim? Buradan da şunu diyeceğiz. This, this. Aslında bunların hepsini this'e göndermemiz lazım değil mi? Niye ben böyle yaptım? Benim şey, durum. Tamam, brand dedik. This'imizde ne var? Brand, model. Brand, model, door count, machine type. Dur. Modelden sonra door count, machine type, machine type, production year.
Heh. Neyimiz eksik? Super'ımız yok. Şimdi brandimiz var. Modelimiz var. IsRent'i yanlış yere koymuşuz. IsRent'i buraya koyacağız. Hepsini tek tek yazalım ya. Niye bu kadar uğraştık? Ben otomatik tamamlar dedim, tamamlamadı. Bazen tamamlıyor kafasına göre de bilemedim. Hı. IsRent isRent created at created date updated date ee, neydi? At created I D. User'ımız tabi olmadığı için null vereceğiz. Int neydi? At updated I D. User'ımız olmadığı için null vereceğiz. E, door count'umuz olacak. Machine type'ımız olacak. Ve production year'ımız olacak. Heh, tamam, şimdi düzeldi. This'le biz bunu buraya yönlendireceğiz. Bu da super'la kendi üstteki sorumlulukları gönderecek. This'lerle kendi sorumluluklarını dolduracak gibi bir durum. Kendi alanlarını. Bu şekilde kullanınca şu an hata vermiyor bu arada. Bu hata böyle. Ben de niye bug'da kalıyor bu hata? Bakın gidince gördüğünüz gibi hata yok şu anda. Şimdi tekrardan biz bunu kaydedelim. Bakalım veri gerçekten gidiyor mu tekrardan. iki dedik. bir dedik. Admin at admin nokta com dedik. bir, iki, üç, dört, beş, altı dedik. bir dedik. bir dedik. bir dedik. bir dedik. i otuz diyelim. i otuz diyelim. beş kapı diyelim. bir diyelim. iki bin on üç diyelim. Kayıt işlemi başarılı dedi. Görmüş olduğunuz gibi biz iki tablo gibi kullansak da aslında e, kalıtımsal olarak kendi alanları üstteki alanlarla birleşiyor. Nasıl? Bunu gösterelim. Şimdi gidelim. All row diyelim. Nasıl ya? Bir dakika.
Evet, çünkü evet. Evet arkadaşlar, bir şey daha e, commit etmeyi unuttuk biz. Servisin içinde, S R C'nin içinde, servisteyiz. Car servisin içindeyiz. Tamam mı? Şurada evet, işlemlerimiz tamamlandıysa şurada niyeyse connection'ı commit etmeyi unuttuk. Connection commit hata verirse rollback atacak zaten. Tamam. Tekrardan yapalım. iki dedik. bir dedik. Admin at admin nokta com dedik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, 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 bir Hyundai i yirmi, i otuz diyelim. beş kapı bir, iki bin on üç dedik. Tamam, kayıt işlemi başarılı dedi. Getirdim. Evet, commit işlemi yapmayı unuttuğumuz için böyle bir durum. Kim eklemiş? üç bin otuz altı, üç bin otuz altı ne zaman eklemiş? on yedi elli dörtte eklemiş. Kiralanmış mı? Hayır. iki bin on ikide bir dizelmiş motor türü beş demiş. i yirmi, i otuz falan fistan. Bu şekilde. Ee, bu şekilde vehicle'a taşıdığımız zaman biz bunu çok rahat bir şekilde buraya gelip şunu diyebiliriz. Mesela motor, motorun bizim şurada mesela Excel'den göstereyim. Motorun sadece C C'si var değil mi? Bakın çok kolay bir şekilde şunu diyebiliyorum. Motorcycle diyelim. Extend diyorum. Vehicle'dan getir diyorum. Sonra bunun neyi var? Private e, int diyelim. C C'miz olsun. C C'miz olsun. Burada geleceğim. Constructor diyeceğim. Bunu ekleyeceğim. Otomatikman super'ı da gitti zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Bu bilgileri de otomatikman istiyor zaten. Gibi. Onun dışında buna bir tek getter eklemem. Zaten kendi getter'ı var ama otomatikman vehicle'ın getter'larını da kullanabiliyor zaten. Bir sıkıntısı yok. Bu şekilde kolaylıkla yeni bir geliştirme yapmamız oluyor. Burayı sileyim ben. Sonra tekrardan bu vakti gelince buna bakarız. Sadece örnek olsun diye gösterdim. Onun dışında tabii ki biz bunu repository içinde yapmamız gerekir. Neden repository içinde yapmamız gerekir? Çünkü repository'de aslında birçok ortak şeyimiz var. Yapılarımız var. İşte ekleme, silme. Ee, zaten şey içinde ayrıyeten var. Servis içinde ortak mekanizmalar kullanıyor. Yani türü ne olursa olsun aynı işlemleri yapacak gibi bir şey. Buradan gelip mesela bir tane diyebiliriz ki vehicle repository.
Ama bu vehicle repository aslında bizim interface olacak. Çünkü içinde biz kod çalıştırmayacağız da vehicle repository'nin nelere nelerin nelere sahip olması gerektiğini söylememiz gerekiyor. Bu şekilde oluşturursak, şimdi interface olduğu için şunları diyeceğiz. Kardeşim, işte int dönen bir tane save metodun olacak. Tamam mı? Sen ne isteyeceksin? Tamam mı? Vehicle diyeceksin. Bak, vehicle istiyorsun. Şimdi vehicle diyorum ama bu vehicle generic, yani ataları olduğu için ben buraya car da gönderebilirim, motorcycle da gönderebilirim, helikopter de gönderebilirim. Böyle bir artısı var bizim işte bu kalıtımsal olarak almanın. Kendi içinde yapıları tabii ki muhakkak değişiyor ama mevzu bu. Şimdi bunu böyle eklediğinizde mesela diyelim ki bunu yaptık. Şimdi ben gideceğim, diyeceğim ki kardeşim, car repository'e gideceğim, diyeceğim ki implementasyon extend demiyoruz burada. I vehicle repository diyorum. Bu da bana diyor ki ya kardeşim, benim diye implement etmen gereken bir tane metodum var. Save metodudur. Int döner. Vehicle alır. Ve <clears throat> Allah. Vehicle alır diyor, tamam mı? Vehicle alır. Ee, vehicle alır. Bu vehicle içinden mesela şunu yapmak gerekir. Şimdi biz car'ın içindeyiz ya. Biz şuradan şunu çalıştıracağız. Diyeceğiz ki ee, if, tamam mı? Vehicle'ın içindeki vehicle instance of, tamam mı? Instance of car'sa car'sa işlem yapacağız. Car değilse, bunun tersi yoktur büyük ihtimalle. Burada mesela şey diyeceğiz. İşte e, diyelim ki return exception ya da return return exception fırlatabiliriz. Şimdilik cast cast diyelim. Class cast exception fırlatalım. Tamam mı? Bunu tabii biz kendimiz yapmadık da kendisi de yapabilir. Şöyle yapabiliriz. Şunu yapmak istiyorum yani. Diyeceğim ki car car eşittir vehicle. Tabii burası bana diyecek ki kardeşim diyor, sen vehicle'sın diyor ama bu vehicle evet parent bir yapı. Sen car'ı istiyorsun. Daha geniş bir yapısını istiyorsun. O zaman diyor bunu cast et diyor. Cast ediyoruz. Sonra bu şekilde biz gelip bu car üzerinden, tamam mı? Şunları görebiliyoruz. Diyoruz ki neydi adı? Ee, şu yukarıda yazdığım kodların aynısını yazacağım aslında ya. Şöyle alacağız. Şurayı şuraya koyacağız. Tabii biz ne yaptık? Vehicle geldi ama ee, tabii bu bana diyor ki hata fırlatırım. Hatayı evet ver. Signature ekle.
He, burada şey var. Şimdi bu hata fırlatan içinde kodlar olduğu için diyor ki ya kendi metoduna mı eklemek istersin, hiyerarşik olarak bu interface'ten geleni de eklemen gerekir diyor aslında. İster misin gibi değil de gerekiyor da bir yandan. Şimdi böyle yaptığım zaman yine benim problemimi çözmüyor. Çünkü buradaki signature'ları aynı olmalı. O yüzden burada şuradan biz diyeceğiz ki signature ekle ama e, bu metodun hiyerarşisindekileri ekle diyor. Evet, mesela burada otomatikman eklendi. Bu şekilde tabi bunu da yine hiyerarşiye de ekleyeceğiz. Bu şekilde yaptığımız zaman biz biz geldiğimizde, tamam mı? Şunu diyebiliyoruz. Kardeşim, bir tane servisimiz olsun bizim. Tamam mı? Vehicle servis olsun bizim için. Bunun içinde, tamam mı? Public void diyelim. İsmini şu an önemli değil. Ee, up, şey save diyelim buraya. Buraya istediğimizi getirebiliriz. Diyelim ki işte car add değil mi? Car add response değil, request D T O dedik. Tamam mı? D T O dedik. Ya da hiç buraya girmeyelim. Vehicle'a da girmeyelim. Bunu da girmeyelim. Delete diyelim. Servis içinde nasıl kullanacağımı göstereceğim. Diyeceğim ki kardeşim, benim şöyle bir metodum olacak. Diyeceğim ki ee, I vehicle repository diyeceğim. Tamam mı? Bu vehicle repository, işte repository diyelim buraya. Biz buraya şunu oluşturacağız. New car repository oluşturacağız. Şimdi burada biz ne istiyor? Connection istiyor. Connection'ı verebiliriz. Şimdi bakın, görmüşsünüz. Mesela biz daha önceden şunu yapıyorduk, değil mi? List diyorduk. Buraya mesela string diyorduk. Tamam mı? Ve bende hata veriyor da sizde hata vermeyecektir. Array diyoruz, değil mi? Buraya gelip array list de diyebiliyoruz. Array list de diyebiliyoruz. Linked liste verebiliyoruz. Linked liste verebiliyoruz. Tamam mı? String diyelim. Şimdi dediğim gibi bu bununla alakalı. Şunu import etse util diyelim. Şimdi tabi böyle vermeyeceğiz. Şöyle diyeceğiz. Heh. Şimdi bakın, linked list verince de sıkıntı çıkarmıyor. Array list diye de sıkıntı çıkarmıyor. Değil mi? Ve biz çok rahat bir şekilde şunu diyebiliyoruz. İkisi de hiyerarşik olarak aynı yerden geliyor. Repository dediğimde, save dediğimde, tamam mı? Buraya vehicle gönderiyorum. Vehicle'ım ne benim? Car. Ne de benim?
Şurada benim car'ım olacak, değil mi? Bakın bu otomatikmen dediğim gibi hepsinde şu repository üzerinden yönetip, tamam mı? Hangisine ihtiyacımız varsa ona göre cast işlemi yapıp otomatikmen kendisi bunu arka planda çalışırken J V M bunu kendisi cast ediyor. Bir sıkıntı olmuyor. Burada da çok kolaylıkla yönetiyoruz. Bu da, bu da neyin ardımız oluyor? Kardeşim, Vehicle repository üzerinden kullanırım. Ortak yapıları var zaten. Ekstra bir şeye gerek varsa da zaten kullanırım. Ha mesela gelip şunu diyebilirdim. Bunu şu şekilde diyebilirdim. Car repository bir tane de kendim metot ekledim. Tamam mı? Yalandan ekliyorum. Public static demeyelim. Void diyelim. Deneme diyelim. İsmi önemli değil. Bu şekilde de ekleyip işlem yapabilirdim. Burada da mesela car repository altında denemeyi de görüyor olacaktım. Ekstra hani bu şekilde de yapabiliriz gibi. Tabi biraz kafanızı karıştırmış olabilirim. Ama bunlara maalesef geçmem gerekiyor. Bu şekilde e, yapıyı buna çevirmek istiyorum yani kısacası. E, kısaca dediğim yine video uzadı da. Bu şekilde bir yapıya çevir, çevireyim. Çünkü çok fazla videolar uzuyor. E, kodu yazarken benim düşünmem de biraz zor oluyor. Yapıyı çevireyim. Yapıyı çevirdikten sonra size daha net bir şekilde açıklayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.